Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda main'im olan Artist'i oynuyoruz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen perklerimi ve add-onlarımı anlatayım sizlere. Ardından videoya geçelim. İlk perkümüz mangal ve piknik. Bir kurbanı kanca astığımız zaman kırk metreden uzak olan kurbanları beş saniye boyunca görebiliyoruz. İkinci perkümüz ceza kancası acı armağanı. Bir kurbanı ceza kancasına astığımız zaman o kurban kurtulduğu zaman doksan saniye boyunca kan kaybı ve ağır yaralı durum etkisi altında oluyor. Yani daha yavaş iyileşiyor ve daha fazla kan bırakacak. Ve eğer ki iyileşirse bir daha hasar alana kadar yüzde on altı daha yavaş jeneratör yapacak. Üçüncü perkümüz ceza kancası yankılanan acı. Bir kurbanı bir ceza kancasına ilk kez astığımız zaman bir yük harcamış oluyoruz. En yüksek ilerlemeye sahip olan jeneratör yüzde yirmi geriliyor. Her kurban için bir kere çalışıyor. dört kere kullanma hakkımız var. Ve son perkümüz de ölümcül takip. Maç başladığı zaman tüm kurbanların yerini dokuz saniye boyunca görebiliyoruz ve ekstradan hare gösteren perklerinin süresini de iki saniye arttırıyor. Eklenti olarak da kesik eller attım. Bir kurbanı karga attığım zaman ve o kurbanın üç metre yakında başka kurbanlar varsa benim attığım kargalar diğer kurbanlara da bulaşmış oluyor. Diğer addonum da Matias'ın bebeklik ayakkabıları. Bu da bir kargayı yerleştirdiğimiz zaman o karganın beş metre yakında bir kurban girerse üç saniye boyunca haresini görüyoruz. Bu da kapalı spotlar için bayağı güzel bir eklenti oluyor. Adak olarak da Hindistan cevizli çığlık pastası aldım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet, maçımız başladı ve bana en anti map hangisiyse onu verdi oyun. Eyvallah oyun. Neyse böyle de oynarız. Yapacak bir şey yok. Şu bu Soma mıydı, kim bu? Hedon diyorsun. Neyse ben Soma'ya gideyim, şu an seninle uğraşamam. Bitch. Hayır. <laughs> Planım işe yaramadı. Güzel düşündük de. Yanlış attım ya. Ya sen çok kaşındın he. Ama o... Neyse. Sağda bir tane şırfıntı var. Kodumun ensesi. Skorcuk yok mu ya? Ben alttaki jenlere hiç gitmeyeceğim. Çünkü özelliğim bir altı bir üste gitmediği için sadece üstteki jenlerde takılacağım. Orada bir tane kevaşe jen yapıyordur. Double hasar atamadım.
Tam Sable'da düşürdük. Çok iyi. Hemen şu Sable'ı bir skorcu alsam mükemmel olacak. Ama nerede düştü? Palette. Hiç korkmadan alıyorum. Skorcuk da burada. Nice. Ne olur üstten bitmemiş ol. Alttan bitmiş ol. Heh tamam. Dolaba girdi. Soma'ya tunnel atacağım. Çünkü toksik team'e toxic killer. Şimdi daha iyi. Ya yine olmadı. <laughs> Ha. Neyse dur. Burası benim mekan bitch. Öldün. Bunu da al. Decisive Strike. Tamam. Alt, alta gelip seni kovalamayacağım. Boş boşuna alta gitme yani. Buradaki cende birisi var mı? Yok. Buradalar. Dur ya, buna direkt M biri çak amına. Hah. Sen de mi main'e gideceksin ya? Öf. Dur. Bu salağa benziyor. Skorcuk alta var mı? Var. Ha, çok iyi. Yukarıdan hiç jeneratör bitmemesi lazım. Yukarıda jeneratör biterse ben sıkışırım. Bir alta bir üste gel gelene kadar jeneratörü bitirirler ve benim özelliğim çalışmaz. Burada bir tane kevaşe var. Sable. Oo, finance diyorsun. Gel bakalım. Finance'in seni benden kurtaramayacak. O medkit bastı galiba. Biraz bekleyelim. Grab atarız olmadı. Gel buraya. Hah. Galiba orada Borowlu medkit bastı. O yüzden vurmamak, vurmamayı tercih ettim. Konuşamadım. Şu an çok iyi oynuyoruz var ya. Sıçtığımın Nancy'si dolapta herhalde. Dolapta mı? Hangi dolapta? Bakalım. O dolapta.
Ya ama animasyon girdi. Ya animasyon girdi ama ya. Sıçacağım ben şimdi böyle işe. Mal Nancy. Bunu da hemen skorcu asalım. Bitirmeyin lan. Oh! Aptal Meg. Bunu da hemen as. Tamam, skorcuklarım bitti. Bu da mı dolaba girdi ya? Hepiniz mi? Yo, bu sağdan gitmiş. Tamam, bir tane daha aşağıdan bitti. Çok iyi. Mal Sable. Sable'ın sondu diye biliyorum. kırk F P S'le maç oynuyorum ya. Kayıt aldığım için F P S'im düştü. Evet, Sable'ın son. Oo, Maşuela. Tamam, bu Soma'nın da sondu. Kapıdan girecek. Gir. Hiç, hiç sana gelmeyeceğim. Umurumda bile değilsin. Oo, Maşeyla. Birisi buraya geldi. Yaralı yaralı. Nancy mi lan bu? Ah be, yanından geçti. Nancy. Mal. Hedon atarsın sana. Bu, bu kafayla bana hedon atıyorsun, bu zekayla. Hmm. Şunu hemen skorcuka asalım. Ne skorcuğa pardon ya. Basement'a. Bu artistin basement'ı var ya, o kadar güçlü ki. Anlatamam size. Yani kurtarmaya gelen kendi ölür. O derece. Aa, biraz daha sağa gidecek misin? Gitsen çok iyi olur. Gitmedin. Bir yandan kancaya yakın oynayacağım. Çünkü kurtarmaya gelirlerse şey yapacağım. Aa, Soma.
Ah be. Acele ettim. Sen bir siktir ol git. O Meg buraya gelecek. Kurtarmazsa da ikinci atışından ölmüş olacak. O Meg de orada. Mal Meg. Çok iyi. Tamam, Nancy geberdi. Artık ondan hemfikiriz. Meg'i de buraya asayım. Maç bende artık. Woohoo! Sen bana head-on mu atarsın he? Kodumun Nancy'si. Lan kapak buradaymış. Ay ya. Şansıma bak ya. Neyse. Tiplere bak. İlk bunu astığım için kurtuluşu da kullanamadı. Bu, bu perk lanetli. İlk alan kişi, bunu alan kişi ilk kez asılıyor. İlk o asılıyor daha doğrusu. Ay konuşamadım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.